Merhaba arkadaşlar, ben Ali videolarına hoş geldiniz.
Ben de Ali videolarına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle bir bulaşık makinesinde ne tür arızalar vardır, bulaşık makinesi nasıl kullanılır, hangi özellikleri vardır, onları işlemeye çalışacağız. Umarım yararlı bir video oluyor ve başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar, bulaşık makinemizin ön yüzü vardır. Şurada açma kapama düğmesi. Burada tablet deterjan mı, sıvı deterjan mı onu ayarlayan düğme. Şu şekilde. Şunu başlat bitirme düğmesi, e, parlatıcı ve tuz düğme e, ışıkları vardır. Burada da yıkama yaparken yıkamada kurutmada mı bitti mi diye uyarı ışıkları vardır. Bunlar kırmızı ışıklardır. Şu yeşil ışıktır. Bu yeşil ışık, bu kırmızı ışık, bu ikisi de kırmızı ışıktır. Bu üç programlı bir makine. Şimdi kapatıyorum. E, makinemizi açıyoruz. İçini görüyoruz. Bu bizim iç makinemizin içi, bulaşık makinesinin içi. Bulaşık makinesinin kapağında iç tarafında iki tane bölme var. Birincisi şöyle bastırıyorum. Gördüğünüz gibi bu deterjan bölümü. Şöyle ikinci bölme vardır. Şuradan açılıyor, bastırıyorsunuz. Bu da e, parlatıcı bölümü. Şunu kapatıyoruz. Burada parlatıcıda ayar vardır. bir, iki, üç, dört, beş diye. E, İstediğiniz yoğunlukta kullanabilirsiniz. Hangi yoğunlukta istiyorsanız. Ondan sonra bulaşık makinemizin e, bulaşıkların dizildiği raflar var. Bunun içinde ayrıca bir tane kaşıklık var böyle küçük parçalar için. Çünkü şu aralar büyük olduğu için düşer, kaşıkları, bıçakları falan filan bu tür şeyleri buna koyup böyle bir kenara koyuyorsunuz. Kaydırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Şu parçaların hepsi çıkabiliyor zaten içinden. Bakın raylı sistem var içinde.
Bir de var.
Tekerlekleri var. Evet. Buradan ayarlayabiliyorsunuz kaşık, e, sizin bulaşığınıza göre.
Abi burayı ben kırdım.
Tabak için, kaşık için burayı bizim Halit kırmış tabi. E şimdi şurayı açıyorum. Bakın şunu kaldırdım. Sepeti yan tarafa koyuyorum. Evet. Şu da üst bölme. Üst bölmede daha küçük şeyler, bardaklar, daha küçük tabaklar. Burada yan tarafında bölmeler falan var. Burada da büyük artık e, nasıl bir şey şey kullanabilirsiniz. Mesela o şampanya şişeleri gibi oluyor. Onların kenarlarını buraya takıp kullanabilirsiniz.
Bunun da bir de bu var. Bir de bu var.
Evet, o deterjan. Ona sıra geleceğiz. Biz burada bir tane koku önleyici taktık. Limon kokusu. Bunu e, takıp e,
Limon kokusu. Bak.
Devamlı durabilir. İçeri, içerideki kokuyu önlemek için. Evet arkadaşlar, bu bu da çıkıyor da bu bu çık bu e, biraz zor çıkıyor. Bunu çıkartmıyoruz. Bu bölmenin içinde bir tane su püskürtme var. Yukarı ve aşağı püskürtüyor suları. Gördüğünüz gibi çeviriyorsun. Evet, bu şurada giriş yeri var. Arkadaki e, hortuma bağlantısı yapıyor. Şöyle taktığınız zaman. Evet, şimdi gelelim bulaşık makinemizin içine. Şimdi bu aşağıda da bir tane döner su püskürtücü var. Bu yıkamayı sağlıyor. Şurada bir <clears throat> kapak var arkadaşlar. Bu açıyoruz böyle. Bu tuz kapağıdır arkadaşlar. Bakın tuz burada birikmiş. Üstünde gördüğünüz gibi bakın. Görüyoruz. Bu suyun içinde tuz var. Bu tuz e, şebeke suyunun yumuşamasını sağlıyor. Daha e, bulaşıkların daha temiz bir şekilde yıkanmasını sağlıyor. Şayet buralarda tuz birikintisi görürseniz böyle beyaz beyaz, bu fazla tuz koymuşsunuz, dışarı akıyor, akıtıyordur yeterince. Ya zaten bunu bir koysanız size hemen hemen üç beş sene yetiyor yani bir seferlik. Şimdi makine bozulana kadar, değiştirene kadar en fazla üç beş sefer değiştirirsiniz. Yani doldurursunuz bunu. Çok önemli değil. Yani önemli de her seferde konulacak bir şey değil. Burada arkadaşlar şey var. Ee, size söyleyeyim. Burada süzgeç var. Mesela su burada birikiyor. Bu haznede biriken su buradan e, şey yapıyor. Bulaşıkları yıkıyor. Bakın şurada bir hazne var. Bunu açıyorum. Bakın şöyle. Şu süzgeç iki, iki aşamalıdır. Ama birincisi ince aşama, ikincisi kalın aşama. Buradan giden kirler, e, bakın göstereyim şöyle. Bakın burada giden kirler burada birikiyor. Şayet büyük kirler falan varsa işte makine şayet burada tıkanır, su birikir, buradan dışarı taşarsa bilin ki bu süzgeçler tıkanmıştır. Bunları temizlerseniz düzelir. Şuradan bakın üst kapağı da açıyorum. Şöyle makinenin alt kısmını görüyorsunuz arkadaşlar. Burada su tahliyesi falan yapılıyor işte. O tür işlere yarıyor. Bunu tekrar geri takıyorum. Evet. Şunu da yerleştiriyorum. Şöyle. Nasıl? Evet. Şunu da takıyoruz. Şöyle. Şimdi arkadaşlar makinenin Ee, içini inceledik. Ama bulaşık makinesinde ne tür arızalar olabilir? Ee, iyi yıkamıyorsa tuzu bitmiştir. Bakın bu bir bulaşık makinesi tuzudur. Şöyle gördüğünüz gibi bildiğin, evet, bildiğiniz bir tür e, sanayi tuzu gibi bir şeydir yani çok e, normal tuzdan pek bir farkı yok.
Burayı da ben yırttım. Ben bunu yırttım.
Bunu bu tarafa dolduruyorsunuz. Tuz dediğimiz olay.
Ben bunu yırttım.
İkincisi, bulaşık makinesinde böyle deterjan kullanılır. Tablet deterjan. Şurada bir açık örneği var. Tablet deterjan var. Bunu kullanabilirsiniz. Sıvı deterjanı var. Onu kullanabilirsiniz. Bu hangisinden memnunsanız onu kullanabilirsiniz. Üçüncüsü, e, bulaşık makinesinde kullanılan e, parlatıcı var. E, bulaşık makinesinin yıkandıktan sonra böyle soluk gözükmemesi için parlatıcı kullanılır. Bunu aşırı kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü ne kadar kimyasal o kadar zararlı demek. Şimdi bunu da buraya koyuyorsunuz. Bakın şu bölmeye. Şurayı açtınız zaten. Şuranın kapağını açıyorum. Evet. Açtım kapağını. Şunu arkadaşlar şuraya boşaltıyorsunuz. Bakın. Parlatıcı yeri. Burada dolduğu zaman zaten bardak dolmuş gibi bir his olur. Bakın şu an doldu. İçinde de biraz vardı. Evet. Kapağını kapatıyorum. Şu an içine parlatıcıyı da koyduk. Tablet deterjanı ver. Açık olan vardı ya.
Hı.
Tak bakalım. Onu da buraya takıyoruz arkadaşlar. Lan çocuk.
Ne yapayım?
Çocuklar bile yapabiliyor. Basit bir işlem. Bunu tak içine koyuyoruz. Kapatıyoruz kapağını.
Ne?
Evet. Bu şekilde yıkanmaya hazır hale dur. Yavaş.
Ne?
Evet. Şimdi bu raf sistemini tekrar yerleştiriyorum yerine.
Ben ne yapayım?
Gördüğünüz gibi tekerlekler var. Çocuklar oynuyor. Evet, tamam. Rafı da bu şekilde
Ne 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 ne?
evet yerine yerleştiriyoruz. Rafı çekiyoruz. Bu kaşıklığımızı da yerine yerleştiriyoruz.
Ee, ben bu tarafı istiyorum.
Evet, tamam, bu tarafta olsun. Arkadaşlar bu tarafta genelde kullanmayın şu şeyi tarafına. Burada çünkü tablet düşerken aşağı düşüyor. Kaşıkların içine düştüğü için aşağı düşmediği zaman bulaşıklarınız kirli çıkar. Ondan dolayıdır. Bunu bu tarafa alın. Ters tarafa kaşıkla. Burada da çok yüksek e, şeyler kullanmayın. E, bulaşıklar. Buradaki e, tablet aşağı düşerken sıvıda öyle bir olay olmuyor da yani tablet deterjanda tablet e, bulaşıkların üstünde kalıyor. Aşağıda çünkü e, sıcak su, yıkama suyu aşağıda birikiyor. Oradaki sudan e, devir daim yapıp tekrar tekrar temizliyor. O yüzden bulaşıklarınız kirli çıkarsa sıkıntısı ondandır. Yani e, bulaşık e, kullandığınız Tabletin kalitesinden falan bir alakası yok. Tabletler hepsi üç aşağı beş yukarı aynıdır arkadaşlar. E, ucuzu da pahalısı da temizliyor yani, o çok önemli değil. Ama bir bulaşık makinesinde e, şey yapabilirsiniz, tamam.
Bu tarafı da var. Benim.
E, bir saniye.
Tuz da var orada.
E, evet.
Ee,
Bulaşık makinesinde bulaşıkları yerleştirmesi çok önemli.
limonu yırttım.
Su görmesi lazım. Su görmese temizlenmez arkadaşlar.
Ben küçükken orayı yiyordum.
Evet, şimdi bunu kapatıyoruz kapağını. Şimdi dediğimiz gibi tuzu biterse bu ışık yanar, tuz ışığı. Parlatıcı biterse parlatıcı ışığı yanar, parlatıcı koyarsınız. Ondan sonra tablet koyduğunuz zaman tablet düğmesine basın. Sıvı deterjan koyduğunuz zaman ona gerek yoktur. Evet, bir bulaşık makinesi kaba taslak böyledir. Ee, bulaşık makinesinde hangi problemler olur? Ee, su sızması olur. Dediğimiz gibi şeyler tıkanmıştır. Süzgeçler, onu temizlerseniz düzelir. Başka da çok öyle bir bulaşık makinesi sorunu olmaz. Sobalı evlerde falan oturuyorsanız ya da e, orada don olayı oluyor kışın. O don olayını işte bu tuz da engelliyor. Don olayının oluşmasını da engelliyor. E, bu şekilde bulaşık makinesi güle güle kullanabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenip paylaşıp yorum yapmayı unutmayın. Ee, güzel temiz bulaşıklar diliyoruz. İyi günler, kolay gelsin.